Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sıfırdan Mistiğe serisinin 6. bölümündeyiz. Odette mi Louis mi? Louis ya. Yine Angela ile beraber girdim. Dediğim gibi preniz falan olursa daha iyi olur. En azından bilmiyorum. Oyunu daha iyi domine edebilirsiniz. Şimdi Alucard, Parsa, Faşa. Biz buna Faşa diye anlaştık arkadaş. Karşıda da Angela var, Uranüs var. Canavar avcısı kılıcı çıkacağım yine. Uranüs ve Alucard için. Ama ilk item fırtına yapacağım yine. Seri seri orman dönebilmem için hızlı hızlı. Çünkü bu hesabımda saldırı hızı denen bir şey yok. Şu rahatsız etmeyi açayım da. Zırt pırt bildirim gelmesin.
Welcome to Mobile Legends!
Welcome to Mobile Legends.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Şimdi Faşa, Angela, Uranüs.
Smash them! All troops deployed!
Bunlar hep büyü hasarı verdiği için şuradan büyü direnci botu alacağım. Pardon arkadaşlar. Öksürük geldi. Şimdi bak Leslie mid'e gidiyor. Bu lig böyle. Bizim Louis de anlayış gösterip oraya gidiyor. Dora zaten kendi kafasında. Neyse, bu oyunu domine etmeye çalışacağız. Ben ancak Angela'ya güveniyorum. Koş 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 koş, şunu almasın. Bu arada sesi yüksekse kusura bakmayın arkadaşlar. Bir türlü ayarını yapamadım onun. Ya harici bir mikrofon almam lazım ya da bunun bir ayarını bulmam lazım. Ayarını bir türlü bulamadığım için ileriki zamanlarda eğer tutulursa bu kanal şey yapabilirim, harici mikrofon.
First blood!
Güzel. İlk kan bizde kaldı.
Initiate retreat!
Şunları hemen hemen almam lazım. Fırtınadan sonra direkt canavar avcısı çıkacağım.
Ally has been slain.
Çünkü Uranüs'te Alucard'la uğraşamam. Pençemi dağıtmadım. Sarıyı alabilirim yengece. Bekle beni. Gerçi büyük hasar veriyor ya. Çok iyi hasarlar veriyor. Lan lan lan. Güzel. İkinci skillini dojlamış gibi olduk.
You have slain an enemy.
Nice. Tamam çık şimdi hocam. Şimdi ver şuradan kritik bırakınca lan lan.
Merry Christmas.
Gerçi kaplumbağa var. İlk baş kaplumbağa alayım.
Launch attack. An ally has been slain. An enemy has been slain.
Lan lan. Ben Mia'ya odaklandım. Kendime bir türlü kendime konsantre olamadım. Geri çık, geri çık.
Initiate retreat.
Geri çık, hiç girme. Neyse şu. Ya abi hiç girmeyecektim oraya, pardon.
Sorry.
Ona lan. Neyse.
An enemy has been slain.
Tamam tüylü.
Initiate retreat. An ally has been slain.
Aga ölmeyin aga.
An enemy has been slain.
Güzel.
Double kill.
Helal. Hızlı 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 hızlı. Daha 400 gold kasmam lazım. Bir kaplumbağa yapabilirim ya.
Attack the turtle.
Pençeyi kullanmayacağım. Şu küçük ormanı da alayım da. Bak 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 bak. Tamam. Ver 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 ver. Fırtınaya çok az kaldı.
Mega kill.
1500 pençe hasarım var.
An ally has slain the turtle.
Tamam. Lan hadi lan, daha vermedin mi ya? Neyse. Şimdi abi sen bana direkt canavar avcısını ver. Ya bunlar nerede? Ah ho ho. Neyse.
Güzel güzel güzel. İyi vuruyoruz. Bu arada burada yağmur yağıyor. Angela'ya bir tur oynayabilirim. Bak koridorları ben itmeyeyim işte arkadaş. Şu kuleyi alabilirim aslında ya.
Our turret has been destroyed.
Onlar bizimkini yıktıysa biz de onlarınkini yıkalım değil mi?
You destroyed a turret. Request backup.
Giremiyorum.
Unstoppable!
Merry Christmas!
An ally has been slain.
Ya abi git işte ya. Ya git ya.
Your team destroyed a turret.
Mia sana çok pis oynayacağım Mia. Ya çok salak gibi oynadım ya.
Double kill.
Çok fazla hata yapıyorum çok. Vur ikinci skill'ine.
Shut down.
Ya.
An enemy has been slain.
Neyse. Keşke ultini bana saklasan Angela. Ah ulan ah.
I'll take the purple buff.
He başka? Abi çok kötü oynadım ya. Neyse.
Okay. An ally has been slain.
Oraya bir oynayabilir miyim acaba? Yok ya şu şeyi çıkayım ondan sonra.
An enemy has been slain. Double kill.
Neyse geriye ya. Bizim takım fight yapıyor.
An enemy has been slain. You have slain an enemy. Thank you. Okay. You have slain an enemy.
Öyle bir şey yapacağını biliyordum dostum.
Kaplumbağayı alayım. Biraz daha öne geçmemiz lazım.
Your team destroyed a turret.
O Mia ile ben çok pis oyun oynayacağım ya. Ben çok deli etti. Bir ulti bastı, bir bilmem ne yaptı. Pençe 2100 vuruyor. Şimdi hemen bunlara çatır çatır vurayım da şuna.
Killing spree. An ally has slain the turtle. An ally has been slain. Killing spree. Shut down. Enemy double kill.
Şu hemen kuleyi yıkayım. Bakın bu oyunda fazla kill için oynamayın arkadaşlar.
You destroyed a turret.
50 atlamak istiyorsanız. Kule oynayın ya. Ya abi işte. Ya versene ya.
Shut down.
Can ver, can can.
Enemy killing spree.
Bak kill için oynamayın dedikçe kill için oynuyorum.
Initiate sorry.
Nasıl bir cins insanım ben ya. Vur birinci skillini.
An ally has been slain.
Hadi be. Karşı Angela Ayaz almış. Ben diyorum niye saldırı hızım düştü. Hiç dikkat etmiyorum bazen. Hop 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 hop.
An ally has been slain.
Arkadaşlar dikkatli oynamamız lazım. Yoksa oyun GG. Sıkıntılı.
An enemy has been slain. An ally has been slain. Initiate retreat. An enemy has been slain. Initiate retreat.
Neyse tamam çıktım.
Initiate retreat.
Mia'ya ayar oldum. Mia var ya. Şu Phantom'u çıktıktan sonra bir ya kritik ya da bitmeyen savaş alırım. Ver bitmeyen savaş ver ya.
An enemy has been slain.
12 lordunu bekleyeyim şimdi mi alayım? Neyse 12 lordunu bekleyeyim.
Enemy rampage.
Tak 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 vur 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 çatır çatır vur.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Geldim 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 geldim.
Request backup. Double kill. Shut down. Enemy killing spree. Enemy double kill. Enemy
Abi yok ya. Cidden yok ya.
Launch. Our turret is under.
Böyle bir şey olamaz ya. Arkadaş dur sen ya. Allah'tan çağrı ve şeyleri engelle dedik ya.
Our turret has been destroyed.
Hasarım mı yetmiyor? Benden çok kasmış ya. Zorlanmasın da kalleş.
Request backup.
Hep nazar. <laughs> Şimdi
Request backup.
Lord almıyorlar değil mi? Neredeyse şeyi çıkacağım ya. Doğa rüzgarı. Neyse az kaldı Lord'a. Buralarda takılayım biraz. Ama
Push first.
alt koridoru tutmanız lazım arkadaşlar. Ben gitmeyeyim oraya.
An ally has been slain. Our turret is under attack.
Ya abi.
An enemy has been destroyed.
Our turret has been destroyed.
Double kill. Our inhibitor turret is under attack.
Launch attack!
Killing spree. Request backup. Shut down.
Kaşınma yani.
Request backup.
Tamam şuradan şey ver lan. Nerede kanat?
Attack the Lord.
Şimdi 2580 vuruyor.
Attack.
Pençemiz.
An ally has been slain. Mega kill. An ally has slain Lord.
Bazen var ya pençeye basıyorum, basmıyor ya, çıldırıyorum ya.
Launch attack.
Bak.
Unstoppable. Launch attack. Shut down. Enemy dominating. You have slain an enemy. Shut down. Double kill. Triple kill.
Kule altı çat çat.
Your team destroyed a turret.
You destroyed a turret.
Daha minyonlar gelmemiş ya.
Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
Oo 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 oo.
Shut down.
Lan ne oldu? Aşırı yavaşladım lan. Gerçi Bozkır Kraliçesi alırsa yavaşlarız tabi.
An ally has been slain.
Aga. Dur bakayım Louis ne yapacak? Üf, canına bak. Git lan vur lan. Lan ne yapıyorsun?
An enemy has been slain.
Angela'nın ultisi de boşa gitti.
Good game.
Ama bu el var ya, baya kötü oynadım. Onu kabul ediyorum. Çok bencil oynadım. Oy.
An enemy has been slain.
Video fazla uzamasaydı iyiydi. Aslında yokken gelip kulelere iki tane vurayım bitsin ya. Biliyorsunuz Roger kuleye iyi vuruyor.
An enemy has been slain.
Hadi. Mia doğmadan gireyim. Gir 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 gir.
An enemy has been slain. Thank you.
Nice. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.
Victory!
Eksiklerim vesaire yapmak istediğim seriler varsa, yapmak istediğim serileriniz varsa bana yorumda belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.